Havada güzel bulutlarla birlikte güneş varsa geniş manzara çekimleri yapın. Ama hava gri ise veya bulut yoksa ya da gökyüzü çekici gelmiyorsa detay ve desenlere odaklanın. Birçok dostumuz renklere ve manzaranın bütününe bakar. Güneş gidince de makinesini çantaya koyar. Oysa genel manzara çekimleri bazen sıkıcı görünebilir.
Yandan sızan ışıkla detayları çek.
Temayı güçlendirmek için normalde gözün fark edemediği küçük detaylara yönelebilirsiniz mesela. Tek başına duran renkli bir yaprağın dokusuna veya üzerindeki damlacıklara odaklanabilir, doğal nesnelerden bir kompozisyon oluşturabilir, hatta yapraklara su püskürtebilirsiniz.
Bu bir logar kapağı bile olabilir.